Ayet-i kerime devam ediyor. Nebe suresi 33. ayet. Ve kevâibe etrâbe. Ahmak oğlu ahmak. Cahil oğlu cahil. İslam düşmanı nadan. Bak Allah'ımız ne buyuruyor? Ve kevâibe etrâbe. Nebe suresi 33. ayet. Aç manasına, tefsirine bak. Gencecik eşleriniz olacak. Ayet bu. Bu arada cennette herkes 33 yaşında olacak. Cennette herkes 30-33 yaşında olacak. Eşleriniz de gencecik eşleriniz, hanımların olacak. Ve kevâibe etrâbe. Ayet okuyorum. Vay sen sapıksın diyor. Allah'ın ayetine diyor bu sapıklığı. Ya bir bakıyorum haftada bir, iki haftada bir bu İslam'dan bir haber yaşayan, İslam'dan uzak yaşayan, hatta düşman olarak yaşayanlar bir iki tane vaazıma takmışlar. Hep anlattım ya size burada da defalarca. Cennettekilerin, cennetliklerin hallerini anlatan ayetler, Kur'an'dan ayet. Oradan alıyor, cımbız diyor, işte diyor cinsi sapık diyor bana. Cinsi sapık diyor. Cennette evliliği anlatıyoruz. Cennette evlilikler olacak. Cennette herkesin eşleri olacak. Evleri olacak, sarayları olacak. Allah böyle vaat etti yani bunu. Cennette herkesin bir hayatı olacak. Buradaki gibi benzeri, buradaki benzeri. Ama orada kavga gürültü yok. Orada her şey huzur, eşlerinizle huzur. Allah böyle anlatıyor Kuranı Kerim'de. Ben de bunu anlatıyorum. Daha bugün gene bir tane daha böyle. Tabi bunlar kim? Bunlar fonlanan, devamlı bir yerlerden para alan, fonlanan. Devamlı bu ayeti anlatıyor. Yok pedofili diyor, yok cinsi sapık diyor, yok uçkur dini diyor, yok Allah böyle bir din kurmaz diyor. Ya ahmak oğlu ahmak, ayet okuyorum ben sana ya. Bak ayeti kerime ne buyuruyor. Bir daha anlatayım da birçok defadır anlattım size ama yayınlamadım, muhatap olmayayım da bu sefer biraz hadlerini bildirerek anlatayım yani. Estaizu billah. Kuranı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnne lil müttakine mefaze. Müttakiler için, yani Allah'tan korkanlar için, Allah'tan sakınanlar için, Allah'ın emirlerine uyan, yasaklarından kaçınanlar için, Allah'ın şeriatını sevenler için, Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarını sevenler için, onlara bağlı olanlar için mefazen bir kurtuluş, bir huzur geleceği vardır. Onu anlatıyor Allah'ımız. Cenneti anlatıyor. Mefazen burada yani kurtuluş, bir cennet yani. Şimdi cenneti anlatacak. Hadaika ve a'nabe. O cennette onlara bağlar, bahçeler, araziler. Yani bir saltanat verecek Allah cennette. Cennetliklere bir saltanat verecek. Hani bağlar bahçeler derken böyle köydeki bağını bahçeni düşünme.
Anlayasın diye Allah bu kelimeleri kullanmış. Öyle bir şey değil. Altından ırmaklar akan, tek parça yakuttan, zümrütten köşkler, evler, böyle bir bağlar bahçeler düşün yani. Bir tuğba ağacı var. Cennette herkesin evinin yanında olacak. İstediği her şey o tuğba ağacında. Efendimiz tasvir ediyor bunları, anlatıyor. Yani böyle bir cennette bağlarınız, bahçeleriniz, evleriniz, köşkleriniz, villalarınız, efendim bir saltanatınız olacak. Eskilerden biri öyle diyor. Cennette herkes bir saltanat sahibi olacak. Hani saltanat deyince bir imparatorluk gibi düşünüyorsun. Değil mi? Cennette diyor herkes saltanat sahibi olacak. Böyle bir şey düşün yani.